Seycan kayınvalidem kayınvalidelere içini dökmüş bugün. Bakın Seycan kayınvalidemin kafasına taktığı konu neymiş? İzleyelim.
Mine Hanım, yaş demişken çok güzel genç görünüyorsun.
Efendim.
Mesela ben seni gördüğümde genç görüyorum ama beni de şöyle bir yere giderken eşimle 80 yaşındaki mi anası mısın, ebesi misin diyorlar.
Teşekkür ediyorum.
Çok moralim bozuluyor.
Aa.
Yani eşiniz sizden daha mı genç gözüküyor Seycan Hanım?
Evet. O benden geç görüküyor. Doğrudur.
O zaman size eşiniz yıpratmış.
Bir hastaneye neye gittim mesela bir yere, sıra bana geldi. Ben kalktım gidiyorum. Bu eben mi, anan mı? Saçma saçma sorular söylüyorlar.
Aa.
Moralimi bozuyorlar.
Ha, o kadar büyük bir fark var mı ya? Eşinizi bir görseydik keşke. Kendine o zaman eşiniz çok iyi bakmış.
Evet.
Siz biraz kendinizi üzmüşsünüz.
Ya ben biraz ince düşünceli olduğum için kendimi
Salmışsınız.
Bence hiç kafana takma.
yıpratıyorum. Evet.
Her yaşın bir güzelliği vardır.
Öyle.
Kim ne diyorsa desin takma.
Arkadaşlar geçen hafta pazara gittim.
Evet.
Oğlum, ne vefalı oğlum varmış deyin. Bana laf ediyorlar. Halbuki o benim eşim.
Kim için ya?
Ha, eşiniz için.
Nasıl yani?
Böğrümdeki eşim. Oğlum sanıyorlar.
Aa.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Kocanı kıskandıralım. Topuklu ayakkabı, bir saç, bir makyaj. Ne dersin?
Olabilir. Bir de öyle deneyin bari.
Bunu yapalım o zaman. Bir de öyle dene.
Aa, ben sana kıyamam.
Ben de kıyamam.
Evet ya.
Yaş farkı var mı aranızda?
Yok bir yaş var öyle gerçek diyorlar ya, ne yapsam? Bu senin anan mı, eben mi? Ya gözün görmüyor mu eşim olduğunu işte?
O söyleyenler de ne patavatsızmış.
Ama evet.
Evet.
Gerçek ciddi da bunun eşyası yığılıyor.
Yani.
Eşyanın başında bekliyor. Delikanlı çocuk. Bu senin oğlun mu, eşin mi? Al ha baba, sen niye soruyorsun benim oğlum eşim mi?
Sana ne?
Sana ne, neyse ne.
Sen öyle hissediyor musun? Eşinin yanında daha mı ondan yıpranmış hissediyorsun?
Ya ben eşimden bir kötülük görmüyorum ama kendim ister istemez çöküyorum. 3 tane ameliyat geçirdim. Kolay mı çökmek? Evet. Aa, beyin ameliyatı geçirdim, buradan geçirdim. Kolay mı?
Senin enerjin yeter ya.
Yetiyor enerjimi. Hem erkeğin işini hem karının işini yapan Seycan otobüslerde biniyor, hava atıyor. O kocar mı o insan?
Evet.
Otobüs şoförüydü, kocar mı o? 4 tane çocuğun kahrını Seycan çekti.
Şayeste abla, sana biri öyle dese, eşinle yan yana gidiyorsun pazara, markete, oğlun mu, kardeşin mi falan deseler ne tepki verirsin?
Aa, amcam derim.
Ne amcam diyorum ben, amcam mı diyeceğim?
Amcam derim yani, ne münasebet. Yani insan eşime oğlun mu diyecek? Yok şey mi?
Ne yapayım diyenin ağzını.
Aa, vallahi kabul etmem.
Sen ne diyorsun Seycan abla?
Hiçbir şey demiyorum vallahi.
Ağlıyor musun?
Vallahi bazı geliyor moralim bozuluyor da belli etmiyorum da ne yapayım? Yapacak bir şey yok, elimden bir şey gelmiyor.
Çok kırıcı. Çok kırıcı yani.
Fotoğrafın var mı? Arkadaşlarıma verdin mi? Kocanı Bir versenize Esra,
Verdim.
Ben de merak ettim.
ben de merak ettim yani.
Evet, gerçekten.
Hiç de öyle durmuyor bence.
Bunda da büyük gelinime...
Bak burada kocan senden büyük duruyor.
Sana ben bir şey diyeyim mi? Büyük gelinime, aha şu gençliğimiz bunlar.
Kız çok güzelsin.
Maşallah.
Hani
Büyük gelinime üniversitede gel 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 deyin çağırıyorlardı. Ben arkadaşını tanıtacağımış oğlum, onun için çağırıyormuş üniversiteyi.
Şimdiki haliniz var mı? Şimdi büyük gösteriyorsun diyor.
Son hali.
Şimdi yan yana haliniz var mı şu yaşınızda?
Şu an için yok herhalde
Yok mu? Ama onu merak ettim.
Benim telefonumda var.
Gençlik yıllarında vallahi kocan kusura bakmasın, sen bayağı ondan güzelmişsin yani.
Evet, bence de.
Esas gençliğimiz o işte.
Tuğba ne diyorsun bu duruma? Ha? Ne olacak bu iş?
Ne bileyim şimdi şöyle, eşi de çok büyük durmuyor da bu fotoğraflarda gördüklerimde. Seycan teyze de öyle çok genç durmuyor.
Ah!
Evet. Yani burada da bir yine 35-40 gibi duruyor.
Yok artık.
Yok artık.
Burada kaç yaşındasın?
Orada 17-18 yaşındayım.
17-18 yaşında.
Şimdi burada 17-18 duruyor mu?
Yaşı.
Hayır burada bak burada bir tık daha gençsin ama burada çok net 35-40 gibi duruyorsun.
Eşin kaç yaşındaydı?
Ama eşin
Burada o aralardaydım. Oğlumun üniversite zamanı.
ha orada 35-40 yaşındasın. Aynen eşinle ama aynı duruyorsun. Hatta eşin senden yaşlı duruyor orada.
Azıcık sana Mine Hanım böyle bir dokunsa mı ister misin daha?
Öbür hafta boyayıp geleceğim saçımı.
Vallahi mi?
Vallahi boyayacağım.
Ama sen istemiyorsan yapma.
Boyamak istiyorum.
Başkası için yapma.
Yok saçımı normal boyayacağım. Boyu kestaneye boyayıp geleceğim.
Bakalım nasıl olacaksın.
Saç sponsorunu da ben oluyorum.
Aha, saçını.
Boyatalım. Git nasıl model istiyorsan yaptır.
Oh, Melike ne diyorsun?
Boyadım.
Valla Nursel Hanım, bence bir kadın eşinin yanında minyon gözükmeli, küçük gözükmeli. Baktığım zaman gerçekten Seycan teyze büyük gözüküyor.
Evet.
Yani minyon kadın her zaman idealdir bence.
Doğru.
Senin gibi mi?
Ben minyon değilim.
<laughs> Senin gibi mi?
<laughs> Ama biz yakışıyoruz.
Canan öyle mi? He?
Yani şöyle fotoğraflarda gerçekten küçük duruyor ondan bayağı. Hatta kızı gibi durmuş.
Evet.
İlk fotoğrafta kızı gibi zaten. Hani koltukta oturmuş mesela.
Hayır, hayır.
Kızıyla oturuyormuş gibi görünüyor. Ama mesela bana deseler işte eşinden yaşlı duruyorsun, ben umursamazdım. Ben de işte Şahiste Hanım gibi derdim ki.
Vay, kendine güveni var.
Kesinlikle şimdi bile bazen oluyor. Çünkü ben işim gereği hep güzellik merkezinde olduğum için Elbise tarzı giyiniyorum ve eşim diyor ki biraz daha spor giyinip hani yaşımızı göstersek. Mesela o diyor ki herkes seni büyük sanıyor. Ben diyorum ki kim ne anlamak istiyorsa, görmek istiyorsa görebilir.
Mineciğim, senin gelinin oğlunun yanında nasıl duruyor?
Bana yaşlı der.
Biraz büyük duruyor oğlumun yanında.
Bana yaşlı der.
Hayır ya.
Bu yemin ederim gerçek.
Bence çok
Biraz
Bunu herkes
tatlılar.
büyük duruyor.
Anlat bakayım.
bilir ve hep herkese der ki ben daha böyle genç. Genç dedi de yani 18-19, oğlu 25 iken mesela 18-19 yaşında birini istemiş mesela.
Genç zaten.
O bana hep der ki sen yaşlısın, sen yaşlı.
Ama öyle deme.
Mesela eve gidiyoruz, ben yemek yapmaya çalışırken sen yaşlı olduğun için yoruluyorsun.
Aa.
Mesela ben işten geliyorum mesela, diyor ki hep yorgunsun, senin için geçmiş, ben senden gencim.
Allah Allah.
Gerçekten böyle.
Bence erkekten kadın küçük olması gerekiyor.
Yani yaş olarak gerçek anlamda mı küçük ol?
Yaş olarak. Gerçek anlamda.
Evet.
Neden?
Ben öyle düşünüyorum.
Niyemiş? Ne oluyor yani küçük olunca?
Kadınların biraz çabuk yıprandığını düşünüyorum ileriki yaşlarda.
Doğru ama bu.
Hayır, kadınların yıpranması değil.
Doğru.
Erkekler genç olgunlaştığı için erkeklerin büyük olması gerekiyor.
Aynen öyle. Ve onlar üzülmediği için.
Ayrıca senin gelinin oğlundan genç duruyor çünkü baby face bir yüzü var. Yani yumuş yumuş bir yüzü var.
Evet, evet.
Kendi doğurduklarınız çok güzel.
Tabii ki güzel, bizim doğurduklarımız tabii ki güzel.
El alemin doğurduğu şey yani çirkin. Vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Benim oğlum bir tane.
Canan da senin oğlundan güzel.
Kızlar, Seycan abla,
Hiç de bile görünen köy kılavuz istemiyor.
Efendim.
Seycan ablam, şimdi sen bu konuyu anlatmışsın kayınvalidelere.
Evet canım.
Arkadaşlarım da hemen eşini aramış senin.
Aa.
Aa, eşinizi.
Gerçek mi?
Demişler ki yani böyle bir üzüntüsü var, Seycan Hanım bizimle bir şey paylaştı. Bu konuyla ilgili bağlanmak ister misiniz?
Aa.
Eşin ne demiş?
Ne demiş?
Dinleyelim, ne demiş?
Ne demiş olabilir?
Bilmiyorum ki ne demiş.
Maalesef bağlanamam demiş.
Neden?
Vallahi mı?
Evet. Yani uygun bir ortamda olmadığını söylemiş ancak bir videolu mesaj göndermiş.
Sesi sert çıkıyormuş. Ha, o daha iyi.
Senin için hemen bugün göndermiş.
Evet.
Hemen izleyelim bakalım neler demiş. Bağlanmamış ama video göndermiş.
Aynen.
İzleyelim.
Hem son halini görmüş oluruz.
Ben Seycan Hanım'ın eşiyim. Seycan Hanım biraz yaşlı görünüyor benden ama ben istiyorum ki bakımlı olsun. Diyorum karıcığım gidelim sana kıyafetler alalım. Topuklu ayakkabı alayım, topuklu giy, ruj sür, makyajını yap, daha güzel görün, saçlarını yaptıralım. Hayır istemem, istemem, istemem. Bunun huyu böyle. Bir alışverişe gitsek mesela yanımızda biriyle konuşmaya başlasak diyorlar ki bu senin annen mi, eben mi? Ya bu sefer de benim tabii onun da zoruma gidiyor, benim de zoruma gidiyor. Çünkü o kadar da ben de eşimi seviyorum şimdi, sevmeye gelince seviyorum. İstiyorum ki daha güzel bakımlı olsun. İnşallah sizin yanınızda şeyler de sizi görerek belki bakımlı olur, kendine bakar.
Daha bakımlı olsun, benim istediğim bu, başka bir şey istemiyorum ben. Tartışmalarımız oluyor, kavga olup da şiddet falan asla olmaz. Ama tartışma yapıyoruz. O da bu bakım yüzünden tartışıyoruz. Daha güzel görün diyorum, karıcığım diyorum.
Bakmıyorum kendime, ne yaparsan yap, bakmıyorum işte.
Ya canın istemiyor, makyaj yapmayı sevmiyorsun.
İstemiyorum,
Ay istemiyorsa yapma ya, o istiyor diye mi yapacaksın?
Ama seviyormuş.
Ya ne alaka, adam yanında güzel gözüksün diye.
Seviyorum diyor.
Ben hiç beğenmedim videosunu.
Ben de beğenmedim. Ne alaka?
He?
Oh canıma değsin, beğenmemişiz.
Beğenmedim. Öyle dedi diye üzüldün mü yine?
Yani ne üzüleceğim diyorlar, yalan değil diyorlar. Hakikaten.
Seycan abla asla bak kim diyorsa halt etmiş, hiç öyle annesi gibi falan durmuyorsun.
Durmuyor.
Kocan kendine baksın.
Evet.
Ama annem çok haklı gerçekten şöyle yani babam uzun yol şoförüymüş yıllarca.
Bence de.
Gidiyor, çekiyor, gidiyor. Hani burada geride kalan çekiyor yükü yani.
15 horantayla 20 sene kaldım bir arada.
İki ev bir arada yaşamışlar.
Ne demek o horonta?
Yani
Ev aile üyesi.
15 çocuk demek aile.
Eltim, bak 4 eltimin çocuğu var. 4 de benim var, 8 mi? Kaynana var, kayınbaba var. Eltim var.
Kişi demek, orantı kişi demek.
20 sene.
İçinde.
Oğlu 3 yaşında sadıcı mıydı? Onu everdim, öyle evlendim.
Bak şimdi sen öyle saçını süpürge etmişsin.
Aynen öyle.
Güzelliğe süse büse bakmamışsın.
Yok canım.
Yıpranmışsın, yorulmuşsun.
Evet.
Bir de şimdi bunları duyuyorsun.
Aynen öyle vallahi.
Kadının.
Kadının fırsatı olmamış ya. Ne güzel tam annelik yapmışsın.
20 yıl. 20 yıl, 20 yıl ne demek ya? Bir gece kondunun içinde 20 yıl.
Allah Allah, çok ilginç. Şimdi sen istiyor musun bakmak kendine yoksa böyle memnun musun halinden?
Yo, saçımı boyatırım normal. Saçımı boyatırım da makyaj zaten sürme gözlerime intihap ne yapıyor ya.
Topuklu ayakkabı istiyormuş, ruj sür istiyormuş.
Adam o istesin dursun normal, ben topuklu giyerim he.
Söyle.
Şöyle bir gerçek var. Koca. Kocanın kökü zaten kocatmaktan geliyor bence.
Aynen.
İnsanı kocatan koca yani. Bizleri kocatıyorlar. Gerçekten kocatmışlar Seycan teyzeyi de.
Aynen.
Zaten anlamı da o bence.
Hayır, kendi elinde.
Kocanın anlamı da o yani.
Kendin de yapıyorsun biraz kendine.
Yok yok.
Beni eşim asla yıpratamaz, asla yıpratmasına da izin vermem. Görsel olarak.
Ama senin evinde kadının var.
Şartlar.
Evet.
Bolluk içindesin. Bakma yani bu işler
Yani.
Evet, kadın
bununla da alakalı.
Ya ben onu anlıyorum.
12 kişiyle yaşamış.
Benim annem de öyle. Benim annemle babamı yan yana koyun. Yani dediği gibi benim annem aşırı, yani Seycan teyze benim anneme göre daha bile iyi.
Daha mı? Ya.
Ama babamı görseniz 35 yaşında dersiniz.
Ya.
Yani aramızda evime geliyor, abin mi geldi diyorlar.
Koca çünkü kocatmak.
Benim zoruma gidiyor.
Yapma ya.
Annem de yo yo umurumda değil, aynı Seycan teyze. Umurumda, o kadar üzülüyor ki. Onu çok iyi anlıyorum.
Tabii canım.
İçten üzülüyor.
Yıpranan kadınlar ama izin verdiğiniz için.
Bir arkadaş daha
Evet.
Vermeyeceksin.
çıktı bana. Bir arkadaş daha çıktı.
Çok fedakarlık yaptı yani
<laughs>
Ve hayır
zamanında.
Peki sana hiç dedi mi Gülenay, Gülenay beni de götür berbere, işte botoksa götür falan öyle şeyler hiç istedi mi senden?
yapmayacaksın.
Yok.
Baksam mı acaba kendime diye sorguladı mı hiç?
Yok.
Kız Seycan abla, Gel bu işe el atalım.
Atalım.
Benim botoksçuya götüreyim seni.
Evet.
Saçımızı boyayalım.
Of.
Evet.
Ama sana uygun yani böyle.
Evet.
Senin sevdiğin gibi. Olur mu? Haftaya böyle değişim yapalım mı seninle?
Öyle mi dek diyor?
He?
Çok güzel olur.
Hoşuna gider mi?
Evet.
Ya güzel görükmek hoşuma gitmez olur mu? Niye ben onun yanında aşağı düşeyim mesela?
Tamam. Tamam yapalım şekerim. Bak Hepimiz süsleniyoruz.
Yapalım.
Seni de süsleyelim.
Ama zaten çirkin bir kadın değilsin.
öyle?
Çirkin değil.
Bu arada çok güzelsin.
Değilsin. Evet.
Enerjisi inanılmaz. Yani enerji buradan, güzellik buradan gelir. Bence hiç ihtiyacın yok. Ama istersen eğer ben buradayım.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Tamam mı? Beraber haftaya sıkı durun. Seycan Hanım küllerinden doğuyor.
Evet.
Son tadımı yapalım. Şaheste Sultanım'la. Buyurun bakalım neler olacak.